Hayır! Allah neler oldu? Oy! Al yaptım. <laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar bugün at kafası olacağız ve şehirde parkurları geçmeye çalışacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Başla bakalım birinci bölümden babişkon göstersin. Aha.
Aa,
Vay ortama bak, atlar var. Biz de kendimizi at sanıyoruz. Evet, atları görüyor musun? Ne kadar tatlı ve gerçekçi yapmışlar. Oyun olmasına rağmen çok iyi. Müzik de efsane. Abo. Abo. Nereye gidiyorsun?
bu park
Anam parkura bakar mısın? Biz parkuru nasıl geçeceğiz?
çok uzun.
Tipimiz de bu. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Nasıl oynanıyor? Böyle oynanıyor.
Level bir.
Yusra bu nasıl bir tipti? Anam iki peynir al diyor. Karşıya geç diyor. Allah'ım. Araba geliyor. Geçtik tamam. Sağıma bak, soluma bak. Sağdan geliyor bunlar. Hop. Peyniri ver bebeğim. Peyniri. Allah vuruyordu. Ay neredeyse vuruyordu. Çok güzel. Şimdi sıra tabii ki Yusuf'umda biliyorsun.
Nasıl gideceğiz?
Kızım tam on beş tane peynir diyor. Bak zıplıyorsun, gidiyorsun. Ama araba çarparsa Allah'ım neler oldu? <laughs> Yusra'ya çok fena ikinci kez araba vurdu ve at kafası pestil kafası oldu.
Öldü. Kestirme.
<laughs> Ya pestil böyle ezilmiş. Yusra kaç kez ezildin, yeter arkadaşım. Tamam yeter lütfen. O kadar ezilmek kimsenin vücudu kaldıracak bir durum değil. Üstüne zıpla. Zıpla. E Allah neler oluyor? Ver kızım sen ver.
Çarpmadı. Yeniden başlayacağım.
Bir dakika, bir hakkım var. Bitti. A kalktı tamam. Tamam, çok özür dilerim efendim. Çok güzel. Şu peynirleri al. Peynirleri güzel bir şekilde al. Tamam mı? Şimdi karşıya geçeceksin. Heyecan yapma, geç. Zıpla. Çok güzel. Çok güzel. Bak burada dikkatli ol. Yavaş. Gittin. Gittin.
Peynir.
Peynirleri, peynirleri almasan da olur. İstiyorsan bitir oyunu. Ben şey, aha, tamam. Allah. Allah'ım neredeyse at kafası geri kağıda dönüşüyordu. Evet. Üç tane araba geliyor şu an. Nasıl olacak bu iş?
Üçlü araba.
Zıpla bebeğim. Korna çalıyoruz da insan bir frene basar. Ayvayı yedik. Şöyle geç. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Tamam tamam. Panik var mı?
Yok.
Çok iyi geçtik. Hayır! Allah neler oldu? Oy! <laughs> Adam, adam kağıda döndü resmen ya.
Adım
Çok güzel geçtik. Çok güzeldik. Çok güzeldik. Bak şu geçince hemen çıkacağım. Zıpla bebeğim, çok iyi. Şu bir tanesi geçsin. Çok güzel. Tamam.
Neden peynir topluyoruz?
Oğlum yavaş ya. Ne bileyim ben, at bu peyniri seviyor herhalde bu at. Hadi geçin. Çok güzel. Of of of. Sakın. Sakın. Ayağa kalk oğlum, ne yapıyorsun yerlerde? Evet. Yusuf'uma veriyorum.
Yavaş. Çok yavaş.
Çok efsane bir oyun. Heyecanlanıyorum birazcık. Evet İsra. Bodozlama girmek. Zıpla. Ne yaptın? Ne ettin?
Ne oldu ki?
Aşağı niye düştü kızım, ayvayı yedin? Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel attı. Bir daha vurdu. Oh, arada kağıt döndüler.
Aa, bir daha oynayacağım.
Tabii lütfen efendim, lütfen. Olur mu? Öyle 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 atlama atlama. Zıp.
Padozlama.
Kızım öyle bir şey var mı ya? Ad... Bir dakika devam ediyor, özür dilerim. Devam et. Olsun, araba seni bir tur atlattırdı. Her caddeyi böyle geçsen bitişe ulaşırsın.
Çok iyi olur.
<laughs> Devam et, devam et. Ko Aha indi aşağı. Al peyniri. Peynirsiz bu hayat yürümez.
Huu.
At kafası peynire bayılıyor. Böyle oldu, bitti. Evet. Aa, maşallah.
Aa, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Ayağa kalkacaktı ve bitti. Ver kızım. Önemli değil. Babişkon geçer. Nereden geçiyorsunuz bak.
Twelve dört.
Hop, hiç merak etme.
Twelve dörtteyiz, twelve dört.
Arkadaşlar. Öyle bir korna çalma şekli var mı? İniyorduk aşağıya. Aha işte bu. Bak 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 bak. Babişkona bak, babişkona bak şimdi. Oğlum ne yaptın? Ha bir şey diyeceğim ben.
Kendine.
Ne oldu? Kendini yere fırlatıyor numaradan ya. Geç bakayım şuradan bakayım şöyle. Of! Wow! Çok iyi. Evet, diğer bölüme geldik.
Beş level bende sıra. Beş level bende sıra.
<laughs> Sevdin galiba. Arkadaşlar siz de mutlaka sevmişsinizdir. E, sevmeyecek gibi değil ki. Ata her türlü zulmü ediyoruz. <laughs> Tabii bu bir oyun. Videoyu mutlaka beğenin. Bu tarz videoların geldiğinden haberdar olmak için kanala mutlaka abone olun ve o küçük tatlı zili açın. Kamyon geçiyor üstü. Çok dikkatli geçmen lazım. Zıplama muhabbeti bitti. Arabalar geçer geçmez geç. Ayva yedin. Oo, ne oluyor Trabca? Yusuf'um. Çok iyi geçtin. Oo. Oo. Bundan sonra hemen geçmen lazım.
Geçin.
Çok tatlı geçiyorsun ya. Gerçekten trafik. Ne yap? Allah! Kalk kalk. Allah neler oldu?
O, ortadan sarıldı.
<laughs> Çıldırıyorum vallahi çıldırıyorum.
Ortadan sarıldı.
Neler yapıyorsun?
Şimdi buradan bir kere de zıplayıp geçmen lazım. Tamam güzel.
Peynirleri alayım.
Bu nasıl bir oyun ya? İyice zorlanmaya başladı. Zıplaman lazım. Oo, aa! Anam! Arabaya. <laughs> Yusra var ya kızım. Arabayı da havaya uçurdun ya. Helal olsun sana ya. <laughs> Uçuyorum. Bak bu kadar yüksekten zıplıyor, hiçbir şey olmuyor.
Ama neden araba çarptı?
Dubai'ye çarpınca adam ikiye bölünüyor. Çok güzel. Bunlar hemen geçince geçeceğim. Geç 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 geç. Ay ne oldu?
Ayağı ezildi adamın. Ne at maskesi takıyor?
Şimdi bak. Çok güzel. Aa, hemen ayağa kalkman lazım.
Aa.
Ne oldu oğlum? Top gibi yuvarlandı. Moraller çok bozuk, anlıyor musun? Neler oldu bize böyle yavrum? Det det det.
<laughs>
Çok güzel geçtik. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ucundan hareketler yapmayın ya. Şimdi buraya nasıl geçeceğiz?
Ben de sıra.
Bir saniye, bir saniye kızım. Aa kurtardım.
Aa.
<laughs> Nasıl yapıyor? At. Nasıl yapıyor at? <laughs> Yapıyor. <laughs> Gelmeyin abicim. Gel peynir ver, peynir. Peynir ver. Ee bura ne olacak şimdi? Bak şimdi bak. Hoba! Gördün mü babanı? O bu nasıl bir parkur? Çok uzunmuş ya. Bakayım geliyorum, gelmiyor, tamam.
Tamam.
Şunlar geçsin, ben hemen geçeceğim. Çok korkarak geçiyorum, farkında mısın? Tir tir titriyorum. Karşıya atlayacağız bak şimdi bak. Hop güm. İşte bu. Ama burası biraz zor. Şu geçince hemen geçeceğim. Öldüm. Oy! Vallahi ölüyordum. Bu ne ya?
Zıpla.
Nereye zıplayayım?
Zıpla.
Çok güzel. Çok güzel be, bu bölümde bitti. Oğlum sen kim dokundu ya? Şu topa dokununca nasıl insan yere düşer merak ediyorum. Bir dakika. <laughs> Ya bu kadar sahte kendini yere atmaman lazım. Yusra oynamak ister misin? Çok zorlandı ama kızım. Evet Yusra diyor ki ben yaparım baba. Benim için hiç sıkıntı değil. Ve evet bacağı koptu. Evet nereye gitti?
Kalk.
Şşş, kenarda dur. Yusra kenar. Kenarda dur kızım. Ne oluyor adam ayağa kalk. Sağa kaçsana. Kaç.
Uçuyor.
Allah. Ver bitti bitti.
Uçtu araba.
Araba bitti. Bu ne ya? Sana var ya ceza yazmaları lazım ya. Bu nasıl bir hızdır kardeşim? Abo. İki tane geliyor. Ee.
Ohohohoho! Ne oldu öyle? Hani o ne oldu ne oldu?
Uçtun ya.
Şu geçsin geçeceğim. Abartmışlar birazcık hızı. Abi niye böyle yapıyorsunuz? Bu insanlar nasıl karşıya geçecekler? Tövbe tövbe. Geçme!
Hoset.
Bak uca geleceksin ha. Çok iyi değil mi? Çok iyi diyeceksin. Gel kenara. Bakayım. Çok iyi ya. Mükemmel hatta ya. Ver ver ver. Şimdi burası ucuna yanaşacağız. Bak kafadan kopartma yapabilirler. Ha ben nasıl geçeyim şimdi burayı? Ah!
Aa!
Çarpma! İçeri, içeri al, içeri al, içeri. Oğlum ayağa kalk, içeri. İçeri kaç. Oh be!
O arabalar bizim sayemizde yamuk gidiyor.
Ay! Şu arabalar geçiyor buradan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel hatta, böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey. Gel bir daha. Tamam, buradan koşarak geçebilirmişiz. Yusra biraz abartmışlar sanki hız. Bu ne ya böyle?
Bu ne ya böyle?
Böyle bir hız var mı arkadaşım?
Bu ne ya? Baba hadi yapabilirsin ya.
Şu geçsin geçeceğim. Al yaptım. <laughs> Bekle bebeğim.
Pıt diye geçiyor.
Çok iyi mutlu. E, ayağa kalk. Ayağa kalk bebeğim. Onu o arabalar o kadar hızlı gidiyor ki. Sağ sol yaparlar gidiyor. Bak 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 bak. O kadar hızlı ki arabalar havaya kalkıyor arkaları. Geç canım, ben de geçeyim.
Önünü görmüyor adam ya. Çıkarsana maskeyi.
Adam önünü görmüyor. Tamam, iki tane şeyimiz var. Şu karşıya hızlıca atlayacağız.
İki.
Ayağıma vurdu. Gördün mü, ayağımı kırdı. Olsun, önemli değil. Devam edebilirim sakat ayakla da.
Ama nasıl gidiyor?
Son vuruş. Geç. Çok güzel. Mükemmel oldu hatta. Ve burası var ya acayip. Burası var cehennem gibi ya. Bak hesaplayalım. Şu geçince o da geçiyor. Aynı anda. Şu geçince onun da geçmesi lazım. Evet.
<gasps>
Evet, gördün mü? Mükemmel geçtim. Görüyorsun. Anlatmaya hiç gerek yok. Hayır, adamın duvardan alıp veremediğine geç. Burada bak paniksiz geçiyorsun. Tamam, güzel. Bak geç, şöyle yapacağız, sayacağız. İşte bu. Gördün mü? Evet. <laughs> Ayağa kalkıyor bir de yer gibi bak, çarpacak bir daha. Nereye gitti? Evet. Bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. İşte bu. Oğlum nasıl ölürsün? Bitişe geldik. <laughs> Ova geçti. Vallahi geçti. Abi bu nasıl bir zor oyun ya? Geç. Tam burayı da geçti. Çok güzel. Oğlum bu kadar uzun.
Ben olsam valla.
Şimdi burayı nasıl yapacağız? Onu düşün şimdi sen.
Bak bir geçiyor, bir geçiyor, bir geçiyor, bir geçiyor. Bu geçince şöyle yukarıdan bakalım. Bakabiliyoruz mu? Bu geçince o da geçiyor bak. Aynı anda. Bu geçince hemen geçmem lazım. İki geliyor. Bu geçince hemen geçmem lazım. Geçebilir miyim?
Geçmezsin.
Bence de geçemem. Gördüğün gibi geçemedik. <laughs> Bu kadar basitti. At kafası şehri birbirine kattı. <laughs> Zor ya. Bayağı pratik yapmamız lazım. Arkadaşlar at kafasıyla şehri birbirine kattık. Trafikten karşı karşıya geçmeye çalıştık. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Abone olalım. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.